Merhaba sayın izleyicilerim, takipçilerim. Emlak danışmanınız Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı. Bugün ben size Ege'nin incisi Didim'den, Hisar'dan, Didim'in Hisar mahallesinden 320 metre arsa üzerine kurulmuş 4+1 daire tanıtımı var. 320 metre arsa üzerine bütün her yeri böyle gördüğünüz gibi taş duvarlarla çevrilmiş. 200 metre net kullanım alanı olan villamız ebeveyn banyolu 4+1 tam müstakil. Evet, tam müstakil villamız gerçekten görülmeye değer. Ben size şöyle bir etrafı göstermek istiyorum. İlk önce bahçemizi göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir yaşam alanı burası. Tam bir huzur içinde, kuş sesleri altında, müthiş doğa içinde yaşanılabilecek mükemmel hayallerinizdeki inanıyorum bir yer. Barbekü. Tam bitmemiş, müteahhit arkadaşımızı bunu yaptırıp da size teslim ettireceğiz. Evet, geniş bir bahçeden tam müstakil olduğunu söylüyorum bakın. Şu yeşilliği görüyorsunuz. İstenirse buraya çok büyük bir havuz yapılabilir. Ama ben tercih etmem. Çünkü 500-600 metre mesafede müthiş kumsala sahip bir deniz. Bence gerek yok. Şu doğa, şu yeşilliği bozmayalım. Çünkü bizim enerji yaşam kaynağımız. Evet, palmiye ağacımız dikilmiş zaten buraya. Sayın takipçilerim ve izleyicilerim, ben bu villayı tanıtırken gerçekten çok zevk aldım. Müthiş enerjisi bol bir yer. Tam müstakil. Burada istediğiniz şey gibi zevkinize göre maydanozu, rokonuzu, biberinizi, patlıcanınızı, her şeyi bakın burada yetiştirebilirsiniz. Bence harika bir yer. Harika bir yer. Araç giriş yerimiz. İki tane aracı çok rahatlıktan alır. Fazlasından. Çok huzur içinde yaşayabileceğiniz bir villa. Bu villa 200 metre net kullanım alanına sahip. Tekrar ediyorum. Ebeveyn banyolu 4+1 bir villa. Şu andaki güncel fiyatında size söyleyeyim. Evet, 4 milyon 500 diyor müteahhit arkadaşımız. Ama ben çok villalar tanıttım. 3,5-4 milyon. Bu kadar büyük değil, bu kadar arsası yok. Bu kadar kullanışlı değil. Evet.
Sol tarafımızda güzel bir değerlendirilmiş vestiyerimiz, aynalı vestiyerimiz. Sağ tarafımızda çok geniş, rahat, kullanılmışlı bir lavabomuz, tuvaletimiz, duşakabinimiz. Kaliteyi anlatmaya gerek yok. Ben buradayım diyor. Nesim Hanım neyimi anlatıyorsun diyecek şimdi. Evet. Şöyle bir holden sol taraf, iki tane kapı var burada. İki tane kapı. O kapının da size şeysini anlatacağım. Birisi mutfak ayrılabilir düşüncesinde yapılmış büyük bir ihtimal. Evet, ayrı mutfak gibi düşünün artık. Harika bir spotlar, ledler, birinci kalite malzemeden kullanılmış. Gerçekten görülmeye değer. Yani villa alacağınız zaman kesinlikle böyle bir yere bakmanızı tavsiyede bulunurum. Çünkü çok ciddi bir yatırım, az para değil. Çok para veriyorsunuz. Çünkü burası, bakın, müthiş enerji dolu. Yıllarınızın şu ortamda, barbekümüz orada. Yeşil alanımız burada. Salonumuz burada. Mutfağımız burada. Müthiş akşam sefaları eşimizden, dostluğumuzdan, sevgilimizden, ailemizden neler olur. Yılların yorgunluklarını ben burada sizin çok rahat şekilde sıhhatle yaşayacağınızı, yorgunluk atacağınızı kesinlikle düşünüyorum. Ben şuraya şunu söyleyeyim. Burası bir böyle ne diyorlar? Masa gibi bar yapılsa harika olur. Harika olur. Benim acizane düşüncemi söylüyorum. Her yer otomatik panjurlu, sürgülü kapılı. Ben şöyle şu tekrar tekrar şu genişliği, ferahlığı, huzuru size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yemyeşil bir taraf. Doğa, enerji hepsi burada. Sadece sıhhatten yaşamak kalıyor. İnşallah siz sayın, saygıdeğer dostlarımıza kısmet olur. Herkes hayal eder. Ama her şey hayalle başlar. Bu yaşamın bir kuralıdır. Tekrar ediyorum. 4 milyon 500 pazarlık payı vardır. Tam müstakil bir villa. Tam Allah'ın çölünde böyle villalar yapılıyor şimdi. 5-6 milyondan bahsediyorlar. Burası görüyorsunuz tam bir yaşam alanı. Huzur içinde yaşayabileceğiniz en güzel. Özellikle şunu söylüyorum.
Her odada klima altyapıları hazır. Otomatik panjurlu, sürgülü kapılı yerlerimiz hazır. Burası mesela bak çok güzel değerlendirilmiş. Çünkü dolaplarımız, vestiyer gibi yüklüklerimiz, elbise dolaplarımız. Ben tekrar tekrar altyapısı, ısı yalıtım, ses yalıtım, aynı zamanda kalorifer petek yerlerimiz. Her bir şey hazır. Sadece sadece eksik olan sizlersiniz. Ben kime nasip olursa olsun çok mutlu olacağına inanıyorum burada. Huzur bulacağına, sağlık bulacağına inanıyorum. Şu holün genişliğine bakın. Ne kadar rahat. Karşısı yine bir yatak odası. Şu ferahlığı görüyorsunuz değil mi? Genişliği. Spotlar, ledler. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Çok güzel. Yatak ucunda priz yerlerimiz, her şeyimiz. Evet, ebeveyn banyolu dediğimiz büyük odaya geldik. Yine hepsi büyük odalarımız zaten. Yine otomatik panjurlu, yine doğa manzaralı. Ben sizi balkondan göstereceğim buraya. Yine aynı şekilde televizyon çıkış yerlerimiz hazır. Her yerde priz yapmışlar. Evet. Ben burayı çok sevdim. Çünkü 5-6 milyonluk villalarda bu düzen yok. Müteahhit arkadaşımız gerçekten bunu çok emek sarf etmiş. Çok planlı projeli yapmış. Elbise dolaplarımız, ayakkabılıklarımız, elbise yerlerimiz, bütün, yani nereye koyacağız onları? Duşakabinli yine bir ebeveyn banyolu, banyo. Ebeveyn demeyelim artık. Evet, ebeveyn banyolu yine. Ben buradan çıkarken şöyle bir balkondan sizi doğayı seyrettirmek istiyorum. Enerji dolu, huzur dolu bir yaşam sizi bekliyor burada. Evet, hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz huzur içinde yaşa. Bakın, görüyorsunuz değil mi? Tamamen organik. Koyun sesleri, kuş sesleri. Evet, sus Remzi, biraz da onları dinleyelim değilsiniz. Ben sizi dinleteceğim, bakın. Ne kadar güzel. Tekrar tekrar gösteriyorum. Bu enerji, bu bolluk, güzellik her zaman her yerde yok. Ben şu doğayı sizi doyasıya seyrettirmek istiyorum. Evet. Ben saygılarımı sunuyorum. Emlak danışmanınız Remzi Ünaldı. Bir telefon kadar yakınız. Sizi güzel villalar, güzel yerler sunmaktan mutlu oluyorum. Saygılarımı sunuyorum. Emlak danışmanınız Remzi Ünaldı. Kendinize iyi bakın.